Konumuz, deprem nedenleri ve deprem nasıl oluşur? Depremlerin oluşum nedenleri, toprak levhaların hareketine bağlıdır. Peki yeryüzü levhaları neden hareket eder? Toprağın, litosfer olarak adlandırılan, en sert üst yüzeyi kabuğu vardır. Değişik levhalardan oluşmuş bu katlar, kendi altındaki kat üzerinde yüzerler. Çünkü orada, yerin yaklaşık yüz ile iki yüz kilometre derinliğinde, kızgın ve katı akan, astenosfer adı verilen katman bulunur. Peki bu levhalar nasıl hareket eder? Bunun sebebi devridaim akımlardır. Mantodaki, dünyanın iç orta kısmında, kayalar ısınır ve yukarı doğru yükselir ve soğuduktan sonra tekrar aşağı inerler. Bunlar olurken, akımlar meydana gelir ve akımlar bu levhaları birbiriyle çarpışma noktasına doğru yavaşça harekete geçirir. Ve bu levhalar dünyanın sıvı iç kısmında, buz kütleleri gibi yüzerler. Levhalar bazı yerde daha kalın, bazı yerde ise daha ince olurlar. Dünyanın bazı yerinde Alpler gibi devasa dağlar çıkıntısı oluşur. Bir başka yerde, Kaliforniya'daki San Andreas fayı gibi, yerin zemininde kilometrelerce derin hendekler zemini meydana gelir. Dünyada minerallerden oluşan taş levhalarından yaklaşık altmış küçük ve yedi büyük levha vardır. Pasifik ve Antarktika levhaları, Kuzey ve Güney Amerika levhaları, Afrika levhası, Avrasya levhası ve Avustralya levhası. Bu tektonik levhalar, her yıl birkaç santimetre hareket eder. Bu hareketten dolayı levhalar birbirinden uzaklaşır ya da birbirine doğru yaklaşır veya birbirinin yanından geçerler. Levhalar arasındaki bu sürtüşme basıncı çok yüksek olursa veya iki levha birbiriyle çakışırsa bir kırılma meydana gelir. Levhaların buluştuğu yerde kocaman bir gerilme oluşur. Yer kabuğu artık bu gerilime dayanamaz ve ilk önce dünyanın içinde başlayarak aniden şiddetli bir silkme yapar ve bir depremle kendini boşaltır. Bu kuvvet kendini sudaki dalgalara benzer, dalgalar şeklinde yaymış olur ve birkaç saniye içinde deniz veya toprağın yer tabanına ulaşır. iki bin ondaki Haiti'de olan depremin gücünü, bilim adamları yüz metre kalınlığındaki bir göktaşının etkisine eşdeğer olduğunu hesaplamışlar. Depremin ölümcül çifte darbesi, altı Şubat iki bin yirmi üçte Türkiye'nin güneydoğusunu sarsan iki şiddetli deprem, bu bölgede şimdiye kadar olan en güçlü belgelenmiş depremdir. Sarsıntı Bağdat'ta, Kahire'de ve tüm Orta Doğu'da bile hissedildi. Bu güçlü depremlerin nedeni ise epey zamandan beri sismik olarak şüpheli şekilde sessiz kalmış ve Doğu Anadolu'nun kırılgan tektonik levhası üzerinde olmasıdır. Peki bu deprem neden meydana geldi ve neden Türkiye özellikle bu deprem riski altındadır?
Türkiye'de pek çok insan altı Şubat iki bin yirmi üç tarihini öyle çabuk unutmayacaktır. Çünkü o gün, şiddetli bir deprem ülkenin güneydoğusunu iki kez üst üste sarstı. Sabah saat sıfır dört on yedi sıralarında, Gaziantep kenti yakınlarında yedi virgül sekiz büyüklüğünde ilk deprem oldu. Ardından aynı gün öğlen saatlerinde yedi virgül beş büyüklüğünde ikinci bir deprem meydana geldi. Sonuç olarak, çok sayıda bina çöktü, enkaz altında birçok kişi öldü ve çok daha fazlası halen gömülü ve kayıp. Fakat bu felaket nasıl meydana geldi? Birçok toprak levhaları arasında sıkışmış bir ülke. Türkiye, tektonik açıdan yüksek riskli bir bölgede yer almaktadır. Tektonik levhaların bir tür fırlatma yeri diyebiliriz. Bu bölgede birçok tektonik levha birbiriyle çarpışır. Bu tektoniklerin en büyük oyuncularından biri, Güneybatı Afrika levhası ve kuzeyde ise Avrasya levhasıdır. Afrika kuzeye doğru sürüklendiği için, bu iki levhalar ağır çekimle birbiriyle çarpışırlar. Afrika'nın küçük bir levha parçası olan Arap levhası, bayağı hızlı bir şekilde kuzeye doğru hareket ederek, Anadolu levhasını kendi ve Avrasya kıtası arasında sıkıştırır. Sonuç olarak, Anadolu levhası bu kıskaçın arasında dışarı doğru itilir ve bu nedenle her yıl iki ila üç santimetre batıya doğru kayar. Bu kaymadan dolayı Türkiye bölgesinde, levhaların sınırlarının birbiriyle sürtüşen, dönüşüm fayları olarak adlandırılan iki büyük kırılma bölgesi meydana gelir. İki kırılma bölgesi ve üçlü düğüm noktası. Kuzey Anadolu fayı İran'ın kuzey sınırından İstanbul'a kadar uzanır. Bu aktif kırılma bölgesi zaten bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Türkiye'nin kuzeyindeki İzmit kentinde meydana gelen güçlü bir depreme sebep olmuştu. Ayrıca bu kırılma bölgesi İstanbul metropolü için ciddi bir tehlike oluşturmaktadır. Sismologlar iki bin on dokuzda yer altında yedi virgül bir ila yedi virgül dört büyüklüğünde bir depremi tetiklemeye yetecek kadar gerilim olduğunu belirtmişlerdi. Sonuçlara bakılırsa İstanbul'da da her an güçlü bir deprem olabilir. Türkiye'nin güneydoğusunda bir fay bölgesi vardır. Bu bölgede Anadolu ve Arap levhaları yılda yaklaşık bir nokta dört santimetre birbiriyle sürtüşürler. Bu kırılma bölgesi, şu an olan şiddetli depremlerin meydana geldiği levha sınırıdır. Hatta bu depremin dış merkez üssü bu üçlü düğüm noktasındadır. Çünkü burada Akdeniz'e kadar uzanan bu levha sınırı, Doğu Anadolu'nun fayı hattı olarak Ölüdeniz'in kırılma noktası ve Kıbrıs yayı ile birleştiği yerdir. Uzun zamandan beri bastırılmış gerilimler. Buradaki asıl sorun, Türkiye'deki bu levha sınırları birbirinin yanından sorunsuzca kaymıyor olmasıdır. Çünkü her kaydığında tekrarlanan sıkışmalar meydana geliyor. Sonuç olarak, tektonik levhaların hareketinde sıkışma oluşur ve fayların derinliklerinde kocaman bir gerilim birikir. Bir noktadan sonra bastırılmış bu kuvvetler o kadar güçlüdür ki, kaya kırılır ve levhalar sarsılarak yeni bir konuma hareket ederek bir deprem meydana gelmiş olur.
O anda yer kabuğu derinlere kadar yırtılıyor. Tektonik levhalar uzun bir süre bloke olmuşsa ve gerilim birikmişse, sarsıntı da bir o kadar şiddetli ve meydana gelen çatlak da bir o kadar uzundur. altı Şubat iki bin yirmi üçteki bu iki güçlü deprem tam olarak şöyle oldu. Önceden herhangi bir uyarı vermeden ya da daha önceden zayıf depremler gözle görülür kümeleri oluşturmadan, altı Şubat sabahının erken saatlerinde Doğu Anadolu fayındaki gerilim patlak verdi. İlk olarak Gaziantep şehri yakınlarında yedi virgül yedi ila yedi virgül sekiz büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. Bu depremde sismologların ilk tahminlerine göre en az yüz seksen kilometre uzunluğunda ve yirmi kilometre derinliğine kadar giden bir kırılma oldu. yedi sekiz büyüklüğündeki bu deprem, bu bölgede şimdiye kadar belgelenen en güçlü depremdir. Bu deprem, Türkiye'nin bin dokuz yüz otuz dokuzdan sonra olan en güçlü depremidir. bin dokuz yüz otuz dokuzda, benzer büyüklükte olan depremde otuz bin kişi ölmüştü. Sarsıntı, seksen kilometre uzaktaki İstanbul'da, Bağdat'ta ve Mısır'ın başkenti Kahire'de bile hissedilmişti. Lübnan'ın Beyrut ve Trablus kentlerinde yer o kadar şiddetli titriyordu ki, bazı insanlar evlerinin yıkılacağı korkusuyla dışarı kaçmıştı. Aynı gün öğle saatlerinde fayın bitişik hattında, yaklaşık yüz kilometre kuzeyde yedi virgül beş büyüklükte gerçekleşen ikinci bir deprem meydana gelmişti. İngiltere'deki Durham Üniversitesi'nde bir deprem araştırmacısı olan Wendy Wankins bu artçı sarsıntıyı şöyle açıklıyor. Bu artçı deprem o kadar güçlüydü ki, kendi başına bir sarsıntı olarak kabul edilebilirdi. Fakat ilk deprem tarafında tetiklenmiş olma ihtimali akla daha yatkın geliyor. Türkiye'deki bu depremler neden bu kadar yıkıcıydı? Sismolog Wankins'e göre sarsıntıların açığa çıkardığı enerji, geçmiş tarihte bu fay bölgesinde olan en güçlü depremin iki katından fazla olmasıydı. Bu da depremin neden bu kadar ağır hasara neden olduğu açıklamasına yetiyor. Fakat bir şey daha var. Depremin sarsılma merkezi, yerin sadece on bir kilometre derinliğindeydi ve mesafenin böyle kısa olması şiddetli bir deprem için müsaitti. Çünkü deprem dalgaları yer yüzeyine ulaşmak için çok az enerji kaybetti ve orada uygun güçlü üst yüzey dalgaları oluşturdu. Özellikle Gaziantep ve Gaziantep'i çevreleyen bölgelerde, yeraltı daha şiddetli bir şekilde hareket etti ve binaların çökmesine neden oldu. Sonuç, deprem bir doğa olayıdır. Kaderle ve inançla hiç alakası yoktur. Türkiye'de bir deprem ülkesidir. Bu depremlerden kaçma imkanımız da yok sayılır niteliktedir. Fakat önlem alıp, zararı minimuma indirmek mümkündür.